Düzenleme komutları olan extend, join ve boundary komutlarının nasıl çalıştırıldığını, nasıl kullanıldığını bu derste anlatacağım. Extend komutundan başlamak gerekirse, extend komutu e, birbirini herhangi bir şekilde e, kesebilecek e, çizimlerin veyahut da şekillerin ki birbirine çakışma işlemini sağlıyor. Burada gördüğünüz alt kısımda dikey konumda nispeten duran çizgiler buradaki yatay çizgileri az sonra teğet olacak şekilde yakalayacaklar veyahut ona doğru uzatılacaklar. Bu işlem için işte extend komutu kullanılıyor. Extend komutu bu üst kısımda modify e, sekmesinin olduğu yerden tıkladığınızda e, trim'in hemen altından ulaşabilirsiniz. Yine komutu çalıştırmak için E X yazıp enterlamamız yeterlidir. Bu işlemden sonra extend yapacağımız objeleri seçmemiz gerekiyor. Extend yapacağımız objeleri seçtikten sonra enterlıyoruz veyahut da mouse'un sağına tıklıyoruz. Ardından uzatılacak objenin e, uç tarafını seçiyoruz. Burada objenin bu tarafını seçersek hatalı olur. Bu nedenle bu tarafını e, uzatılacak yönüne doğru seçmemiz gerekiyor. Tıkladığımızda birinci aşamada e, ilk çizgiye kadar uzatıyor. Tekrar bir daha tıkladığımızda çizginin kendisine, ikinci çizgiye, üçüncü çizgiye bu şekilde devam ediyor. Aynı işlemi buradaki e, eğimli duran çizgi için de yaparsak e, bu işlemin de gerçekleşeceğini, uzatma işleminin gerçekleşeceğini göreceksiniz. Tekrar tıkladığımızda bakın e, burada e, çizgileri yakalayana kadar kademe kademe uzandığını fark etmişsinizdir. Burada tabii bir daha artık tıkladığınızda uzamayacaktır. Bunun nedeni çok açık çünkü artık bunu e, ışın olarak kesebilecek herhangi bir çizgi veya da şekil mevcut değil. Extend komutunun e, temel çalışma şekli böyle. Şimdi bir de join komutuna değinelim. Join kelime anlamı birleştirme, kardeşlik gibi bir anlama geliyor. Bunu e, join komutu burada görmüş olduğunuz ayrı ayrı arc, e, yay, e, çember veya da e, çizgi olarak çizilmiş objelerin hepsinin birbirine bağlanıp polyline gibi oluşmasını sağlıyor. Polyline gibi hareket etmesini sağlıyor. Join komutunu klavyeden J O yazdığınız zaman otomatikman çıkıyor. Buradan tıklayarak çalıştırabileceğiniz gibi Modify'dan e, buradan e, join e, komutu var. Buradaki ikon e, iki tane ok şeklinde görünen ikon. Buradan da çalıştırabilirsiniz. Ardından join yani birleştirme işlemi yapacağımız objeleri seçebiliriz veyahut da pencere halinde de seçebiliriz. Bunların hepsini seçtikten sonra sağ tıklayıp işlemi tamamlıyoruz. Bakın artık e, buradaki çizgilerin hepsi birleştirildi. E, tek bir çizgi e, polyline obje haline getirildi.
Join komutunun işlevi de budur. Join komutunun bir benzeri ancak e, etrafı kapalı objelerde e, veyahut da şekillerde e, çalışan komut da boundary komutu. Bu boundary komutu etrafı kapalı dediğimiz gibi objelerin üstüne yeni bir polyline eklemekte. Bunların sınırlarını kullanarak bir polyline oluşturmakta. Komutu çalıştırmak için B O yazmanız yeterlidir. Boundary komutu aslında hatch komutuyla bir arada çalışan bir komut. Boundary'yi tıkladıktan sonra buradan e, nasıl bir e, işlem yapmak istediğinizi Object Type seçeneğinde seçiyoruz. Eğer Region seçerseniz bunu yüzey haline getirir. Mevcut seçtiğiniz alanı yüzey haline getirir. Polyline seçerseniz etrafına birleşik bir çizgi atar. Buradan Pick Points'e tıkladığınız anda e, sınırlandırılmış alanın içine tıklamanızı isteyecektir. Sınırlandırılmış alan bu olsun. İçine tıkladığımız anda Enter yapmamız boundary işleminin tamamlaması demektir. E, ardından buradaki çizgiyi seçtiğinizde görmüş olduğunuz gibi artık birleşik ve e, buradaki e, Selection Circle eğer açıksa, e, durum komutu açıksa bunların çakışık obje olarak listeden görüldüğünü fark edeceksiniz. İlk başta bunu seçtiğimizde sadece line objesi vardı. Artık polyline objesi de bunun üstüne oturulmuş. Bunu alıp bir kenara kaldırabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki şeklin birebir formatında, birebir formuna sahip, ölçülerine sahip bir polyline bu yolla elde etmiş olduk.